Bundan böyle çalışmamaya kararlıyım Yeni bir dünya kurmak istiyorum kendimi İstanbul'a geldiğim ilk günlerin özlemi içindeyim Hiç yorma kendini Benim de yıllarım bu acıların içinde geçti Özlemlerinin ötesinde Artık Cemil'i hiç sevmediğini Yeni heyecanlar, yeni duygular aradığını da biliyorum Şükran abla seni çok iyi anlıyorum ama Bana kalırsa bunları benimle değil Cemil'le konuşman daha yerinde olacak Anlayabilirse tabii. tabi Kuş yuvaya döndü mü yoksa Uçmadı ki dönsün <laughs> oh, Biliyordum Ama izin verirsen Artık uçmak istiyorum İstanbul'a geldiğim ilk günlere dönmek. O günlerdeki alev olmak istiyorum. Ee, ama ben annenle konuştum. Ayrılmaya kararlıyım senden. Seni seviyorum. Bırakma beni. Gerçekte sen ne beni ne de dünyana giren diğer kadınları sevdi. Sen gerçekte annenden, geçmişte annenin dünyasına giren erkeklerden intikam alıyorsun. Sen gerçekte annenden, geçmişte annenin dünyasına giren erkeklerden intikam alıyorsun. onlar bana aldığın kürkler. Bunlar da tüm mücevherlerim. Yani sizin bana aldığınız mücevherler. dünya kuralım. Artık seninleyim, seninim dedin ya. Yeter benim için. Seni çok seviyorum. nasıl ayrılabilirsiniz? Benden habersiz nasıl evet dersin gitmesine? Patron sen misin yoksa ben mi? Gitmesini istedim. İstedim çünkü artık öyle gerekiyordu. Aramızdaki bağların çözüldüğünü anladık ikimiz de. Ne kadar duygulusun. Bu düzende Duyguya yer olmadığını çoğu zaman anlatmak istedim sana Anlatamamışım demek ki Ben yıllarca böyle yaşadım Böyle hissettim de ne oldu Böyle hissettim de ne değişti sanki Bir anne olarak benim neler hissettiğimi düşündün mü hiç Benim de çocukluğumdan beri unutamadığım Altında yıllardır ezildiğim duygularım var Neymiş o altında ezildiğin duygular? Çoğu zaman sana anne demekten utandım. Sana anne demek utanç verdi bana. <laughs> Son kez anlatıyorum sana. Duyguya yer yok bizim dünyamızda. Gerçekte aldatıldık ikimizde. O beyinsiz kadın beni... ...ona emanet ettiğim müslümle... ...seni de müslüme olan duygularıyla aldattı. Haklısın. Duymadan da sevebilir insanlar. Duygusuz da. Bu kez ökseme yakalanacak yavru kuş. Kolay kolay uçamayacak. Telefonda özellikle benimle görüşme isteğinize çok şaşırdım. Ayrıca bu buluşmamızın Alev abladan gizli oluşuna da hiçbir anlam veremedim. Hayatım boyunca sizin gibi tertemiz, sizin gibi pırıl pırıl bir genç kız düşledim. Peki Alev ablam? Onunla nişanlısınız benim bildiğim. Alev benim için... ...erkeklik arzularımı söndüren bir kadın oldu her zaman. Yalnız benim değil... ...para karşılığı tüm erkeklerin arzularını söndüren bir kadın. Olamaz! İnanılır gibi değil. Bana inanmıyorsan kendisine sor. Yalan! Yemin ederim yalan! Doğrusunu söyle o zaman. Bazı şeyleri şu an anlatmam çok zor. Anlatamam. Ama bana kalırsa uzak dur Cemil'den. Neden? Anlatamam dedim ya. Keşke anlatabilsem. Korkuttun mu? <laughs> Nen var senin? Bilmem, birden bir hüzün kapladı içim. Benim duygulu sevgilim. Yarın sabah turneye çıkıyoruz. Bunu hissetmiş olabilirsin. Turneye mi çıkıyorsunuz? Evet. 15 gün sonra döneceğiz. Ayşe sana teslim. Ona kendin gibi, kendi öz kardeşin gibi bak.